Evet arkadaşlar, şimdi annemi şakalamaya gidiyoruz. Odam kusura bakmayın birazcık dağınık ama neyse. Şimdi bir tane 1 lira alıyoruz. Gördüğünüz gibi 1 lira. Şimdi hadi gidiyoruz.
Kim?
Evet, para çiçeğimizin dibine koyuyoruz. Para çiçeği gördüğünüz gibi. Şimdi hazır bekleyelim.
Benim de bir cüzdan getireyim.
Anne! Para çiçeğinin dibinde para var.
Hani?
Bak para çiçeği. 1 lira var içinde. Zengin olduk.
Aa! Para çiçeği para getirmiş. Aa! Tamam.